Bitcoin şu sıralar oldukça garip bir seyir izliyor. Açıkçası şu grafiğe bakan biri hiç de iyi niyetli bir grafik olmadığını elbet bilir. Ama bu garip grafik içerisinde özellikle meme coinler bu dönem popülerliğini sürdürüyor. Bunlardan biri de Kurbağa Pepe. Pepe'nin bendeki yeri oldukça çok. Çünkü onunla ilgili daha yeni çıktığı sırada, bu arada Nisan 2023 oluyor, bir video yapmıştım. Ve ondan sonra da rallisiyle herkesi mest etmişti. Mest etmeye de devam ediyor. Pepe son 30 günün neredeyse %60'ını yeşil kapattı. Son 30 gün yaşadığımız çoğu günde kırmızı gördüğümüzü düşünürsek oldukça yüksek bir oran olduğunu söylersem abartmış olmam bence. Ben bu videoyu yaptığım sırada Pepe 1-0'ını atmış ve tam da bu seviyelerden yoluna devam ediyordu. Yani son bir ayda neredeyse %60'lık bir artış sağlamıştı. Bitcoin'in azizliğine uğradığı dönemlerde düşe kalka bir seyirle buralara gelmesi yine de güzel diye düşünüyorum. Gerçi bu sıralar Solana tabanlı meme coin'ler oldukça popüler olsa da Pepe tıpkı Shiba Inu gibi Ethereum tabanlı bir meme coin olarak Solana coinlerine meydan okuyor. Tabi Shiba Inu dedim, şimdi ondan bahsetmezsem olmaz, bana alınır yani. Shiba Inu da Bitcoin düşerken neredeyse kendisinden beklenmeyecek bir şekilde artış gösterdi. Burada ironi yapıyorum bu arada. Onun sebebi de CoinGate isimli fintech, yani finansal teknoloji firmasının SHIB'i Polygon ve Binance Smart Chain'le bağlayarak artık SHIB'le Nike ürünleri olsun, Airbnb ile konaklama almak olsun, bu tarz şeylerin yapılabileceğinin müjdesini vermesi üzerine oldu. Pepe her ne kadar SHIB'den çok daha yükselmiş olsa da Pepe hiçbir yenilik, hiçbir teknoloji vaat etmeyen bir token. Ama SHIB projeleri olarak meme coinler içerisinde gerçekten ön plana çıkıyor. Hatta kendi ağı Shibarium bile bulunmakta. Tabi bazı şeyler daha iyi olmakla değil, daha iyi pazarlanmakla oluyor ve Pepe de reklam olarak gerçekten çok iyi pazarlanıyor. Ayrıca SHIB'in mega boğa gördüğünün, Pepe'nin de henüz mega boğa görmediğini hatırlatmakta fayda var. İşin özüne gelirsek iki meme coin içerisinde Bitcoin'in yanar döner gidişine göre çok iyi yerlere gelmeye çalışıyor. Ama Pepe'nin burun farkıyla önde olduğunu da bir gerçek. Bakalım ilerleyen günler bize neyi gösterecek? Şimdilik benden bu kadar ama sizden bir ricam olacak. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.